Arkadaşlar Ali uyuyor. Şimdi Ali'nin tabletinde ne var çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar burada Ali'nin Ali'nin burada şey oyunları var. Dur Ömer gel şu odadan çıkalım. Oh Ömer, sessiz olduk ya. Şimdi arkadaşlar gene sesimiz duyulmuyor olabilirdi.
Aynen ya.
Şimdi bakacağız.
Aynen.
Arkadaşlar Ali'nin ilk yerinde böyle Ali kendini Icardi sanmış kendisi.
Aynen.
Şimdi buraya yüz dört sağ Türkiye Galatasaray Ali yüz rit yüz hın yüz pas yüz dri doksan yedi def yüz de pis var. Bu da futbolu çok ilgilendiği için burada futbol yapmış.
Aynen.
Burada e, hemen girelim. Burada Galatasaray şeyi var. İstiyorsanız sizin yerinize girelim hemen.
Var. Ben de bundan var.
Sende de mi var? Bakın arkadaşlar şöyle var.
Mesela
Kerem Aktürkoğlu var.
Mertens var.
Mertens var. Gomis var. Sonra bunun ismini bilmiyorum.
Saçı boyayan var.
Sacha Boey de var.
Gomis var.
Duvar kağıtları iki bin yirmi üç diyor. Duvar kağıtları arkadaşlar gördüğünüz gibi işte. Ee, bakalım başka burada kişiler var. Dure var.
Şarkı var.
Çarkı oyunu var.
Ay bakın.
Yani sizlerle beş dakikalığına çarkı oyunu yapalım arkadaşlar.
İlk ben.
Şimdi buraya arkadaşlar yazacağız ki Ali uyan, uyanma, uyan. Arkadaşlar şöyle yapacağız. E uyan, hatta U uyan, Z de uyanma olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen buraya D ve Y yapacağız. Eğer D çıkarsa uyan, eğer Y çıkarsa da uyanma çıkacağız. Çünkü Ali, bakalım Ali ile nasıl yapacağız. Hemen bakalım.
Hemen.
Şarkı oyunları.
Bunlar var ya. Pardon arkadaşlar. Çok pardon.
Arkadaşlar bu tablet çok şey, şey oluyor, kasılıyor.
Evet. Ama yapamıyoruz biz de.
Şöyle bu uygulamayı kapat diyor ama ben bekle diyeceğim. Şimdi şuraya yazalım hemen sayılarımızı. Şöyle hemen yazalım da bir ayarlayayım arkadaşlar şunu. Hı, girelim şuraya.
Evet arkadaşlar, evet ve hayır yapmak istedim. Döndürmek.
Ondan sonra ben.
<coughs> Evet, hemen bakalım.
Ama olursun hayır çıksın.
Bakalım bakalım. Evet çıktı. Evet, evet çıktı. Hayır çıktı. Evet, hayır çıktı. Bir tane daha yapalım arkadaşlar için.
Hayır sıra bende.
Bir tane daha yapalım.
Hayır sıra bende.
Yaptık, çevirdik.
Hayır sıra bende. Ya Ayşe.
Hayır çıktı arkadaşlar yine. Al Ömer bir çevir de sen çevir.
Ben iki kere.
Ömer. Hayır bir kere.
Sana iki kere yaptım ama.
Hadi çevir bakalım. Ver bakalım. Bu son. Hadi be, evet çıksın.
Değil ki.
Evet arkadaşlar, evet çıktı. Hayır çıkarsa saymayacağım çünkü.
Çalmadık.
Hı. Arkadaşlar evet çıkmasını istiyorum.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Zeynep ablam çıktı arkadaşlar.
Ölü gibi.
Evet çıktı arkadaşlar. Evet, Ali'yi uyandırıyoruz. Ama ablacığım sessiz ol biraz. Gidelim hemen. Ali, Ali.
Ali!
Senin tabletinde ne var çekiyoruz.
Hayır, verin şunu, verin.
Hayır Ali. Arkadaşlar şu anda tablet hala benim elimde. Bakalım ne saklıyorsun tabletin içinde Ali'ciğim?
Hayır.
Hayır, şu anda ben izliyorum arkadaşlar.
Ee, çarkı oyunundan seni uyandırdık Ali. Ee, burada bir sürü Ali'nin vesaire vesaire şeyleri var. Burada Snapchat'ı var.
Oyunları var.
Snapchat'ını hiç bilmiyorum.
Bakın videoyu.
Aslında bana da var. Bende de var.
Şimdi burada yine arkadaşlar şuna bakın.
Sinekçi. Ali.
Hep ve hep ve hep ve hep futbolla ilgili şeyler var.
Bende de var sinekçi.
Ali'cim biraz uzaklaş. Fotoğraflarına bakacağız şimdi.
Hayır, bakın, bakmayın onlara.
Hayır.
Bakarız canım benim, bakarız.
Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar kesin Ali bir şey saklıyor bizden.
Saklamıyorum.
Bakalım. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bu videoyu?
Aynen.
Ama sesi bunun kötü, bunun sesi kötü arkadaşlar. Sakın dinlemeyin. Size izletmeyeceğim bunları arkadaşlar. <laughs> Burada Ali rüzgarı çekmiş, arkadaşını çekmiş. Ee, sonra burada kendini şey sanıyor. Sonra burada kendini Icardi sanıyor.
Bu da Mbappe.
Pardon şey sanıyor. Ali bu fotoğraflar ne böyle? Burada bir videosu var. Bunu yayınladı Ali. Ne mi yayınladın? Evet Ali sen bunu yayınladın. Ama burada bir ses vardı.
Du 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 du.
Bunu bunu.
Du du du.
Evet öyleydi.
Arkadaşlar ben neden kaçtım?
Burada arkadaşlar bu videoyu da yayınladık.
Videomlarımı bayağı izlendi.
Aynen.
Hı hı. Şuraları hemen şöyle geçelim.
Google.
Ali'nin bakalım bu yeni animasyon.
Yayınlamadım.
Bunu Ali yayınlayacak mısın?
Hayır.
Şöyle oturalım.
Başka bir eğer çok çok e, istediğim kadar like gelirse belki
Kaç bin like istiyorsun Ali'ciğim?
bin istemiyorum, bu videoyu seksen beş like gelirse PES ve e, PES ya FIFA. E, FIFA.
Arkadaşlar eğer bu videoya seksen beş like gelirse Ali'nin abisinin telefonunda ne var çekiyoruz.
Oo, şifresini bu arada bilmiyorum.
<laughs>
Abla, ablam da bilmiyor. Abim, abimden isterim.
Alırız. Abi ödevi yapacağım diye kandırırsın. Arkadaşlar şunu çok merak ettim acaba nasıl bir şey diye.
Valla ben de onu yükledim. Ben de yapamadım.
Yapamadım mı?
Ben istemedim valla.
Bu olmuyor ki çünkü.
Ve
Neyse arkadaşlar Ali olmuyor dedi, çıkalım onu. Ali'nin asistanına bir tane sorular soralım.
birden birden hemen biz aa burada çıkmamız lazım çünkü sorun ya siz ona.
Ee, ver Ali telefonu tableti elinden.
YouTube'a gir bence, YouTube.
YouTube'da aramalarına bakalım Ali'nin.
Kitabıma bakmayacağım mı?
Ne kitap? Sen kitabın mı var?
Hayır, kitap buradaki kitap var ya.
Bakarım onunla. Arkadaşlar Ali'nin aboneliklerine de bakacağız. Bir dakika bir açılsın tablet.
Siz de abone olmayı unutmayın.
Tabletin açılmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Tablet, tablet salak.
Arkadaşlar bakın. Biz Galatasaraylıyız bu arada.
Aynen.
Konyaspor maçını nasıl iki bir yeniyor? Ah yukarıda.
Uuu. Ahmet telefonları var.
Bir de çıkalım.
Şimdi ses orada böyle olur. Aa, hemen şuradan şuraya girelim. Abonelikleri unutmuştum. Kitaplığına bakacağım şimdi birazdan. Küçük Bey Kuzey Yanık'a abone misin?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Dolunay ö bilmem ne. Ara, Kuzey Yanık, Küçük Bey, Sese Gel. Aa ne kadar şey şeylere abone ya. Buna neden abonesin o zaman?
Messi'ye yapabilirsin.
Bunlara neden abonesin? Burada Meral Yanık'ı var. Buradan da Meral Yanık'a selamlar olsun.
Hayır. Geç geç.
Salih.
Ne?
Acı o küçükler izliyorsa geçsin.
Abonelikler dedim de like'lar nerede? Hadi like'lar.
Sen hep Minecraft mı izliyorsun ya?
Like'lar buradan çık.
Like'larına bakalım. Like'larına bakalım. Hemen like'lar. Hemen şuna girelim. Ali şuradaki videoda çok şişman gözüküyor. Hepsini izleyeceğiz arkadaşlar. Ali'cim biraz benden uzak dur. Hep futbolla ilgili hepsini beğenmişsin. Bakalım. Hemen geçelim çünkü bir dakika. Telefonunu ters çevir dedi. Telefonunu ters çevirin. İyi ki varsın.
Bu
Minecraft ama her like attığınızda eşyalarım güçleniyor.
Bunu geçiyorum arkadaşlar. Bizim kanalımıza abone.
Gördüğünüz gibi bütün eşyalarım elmas. Ve bu videodaki amacım sadece ölmek.
Burada da Icardi yazıyor. Oğlum açılmıyor mu? Ali kendisini çekmiş. <laughs> Kendisi çekiyor.
Onu
Allah'ını şakşan.
Gördüm.
Aa, burada Neymar var, hemen Neymar.
Ne var?
Sonra biz bunları da aldık biliyor musun?
Galatasaray. Fenerbahçe. Galatasaray. Fenerbahçe. Hala Fenerbahçe.
Arkadaşlar bu arada gala, yorumlara Galata G S ya da Galatasaray yazanlara kalp atacağız.
Galatasaray kazanacak tabii ki de. Ne diyorsun? Hala Fenerbahçe diyor ya arkadaşlar. Galatasaray ise ben, Fenerbahçe ise yorum.
Köpeği de kaybedeceğiz.
Yok.
Sana çocuk söz dinlemiyor ha. Ben aslında söz dinlerim.
Galatasaray.
Ama dinlediğim sözün bir anlamı olmaz. Böyle kızın şeklinde oldun mu?
Bunları öyle.
Kerem Aktürkoğlu.
B S.
V S Arda Güler.
Arda Güler.
Başka.
Başla.
Dediğim gibi arkadaşlar.
Seyirci yemeyelim. Git seyirci yemeyelim.
Bir tane.
Arkadaşlar bu arada G S yazmayı unutmayın.
Saklamanın mucidi. Mauro
Bu arada susun Ömerler.
İki bir gerideyken halen katil hayvan onlar var. Ana yedir ana.
Bu neymiş?
Geçin geçin.
Ali çok şey, hiç güzel videolar beğenmemiş. Hep maçla ilgili videolar beğenmiş.
Onu geçmeseydim görürsün.
Buradan çıktık.
Kerem topla çıktı. Hızlı çıktı. Kerem teste bir gol kırdı.
Arkadaşlar videomuz. Bakın böyle Galatasaray kalp, sarı kırmızı kalp bırakana like atacağız. Böyle şey yani.
Böyle.
Kalp. Bakalım başka soğut videosu. Abi bizim soğut videomuz değil.
Elimde valizim İstanbul.
İstanbul.
Kendi videosunu.
Ben evlerinem kanamam.
Bu ne?
Haneye bakacaksın.
Arabaların nerede Ali senin?
Bilmiyorum.
Ha ha. Ne geldik aramalarına. Sar ne diyor bir dakika? Saray versus. P S G Rap. Ne futbol videoları sensiz. Messi Müslüman mı? Allah'ın aşkına Ali.
<laughs>
Kuzey Yanık. Havalan ha, havalandım videoları. Tıhıt bahse bu ne be? Yeni video atmış bu arada herhalde. Rap savaşları. Ron Crank. İçindeki aletler. Ne biçim şeyler yapmışsın? Çelik, çelik oyunları. Bu bizim arkadaşlar kalem şeyimiz. Bir daha aynı şeyi yapmış. Bir daha aynı şeyi yazmış. Ronaldo versus Messi rap şarkıları. Saray versus P S G. Saray kim?
Vallahi onu öyle yaptım.
Şu Allah ya ne yap? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Allah.
Sonra Power Bank nasıl yapılır? Power Bank'in içinde ne var? Power Bank, pardon arkadaşlar. Power Bank. Bunu çok eskiden yapmıştık. Ali şimdi maçla ilgilendiği için hiçbir şey yapamıyoruz.
Hani hep bizi istemiyor.
Şimdi bakalım.
Evet.
Şöyle Ali'nin neler izliyormuş öyle. İlk önümüze Kuzey Yanık çıktı.
Ve Messi.
Sonra önümüze FIFA çıktı. Asla bırakmadı. Bir daha çıktı.
Tabii.
Mister Beast'i asla izlemiyorsun Ali.
İlklerde izlemeye başlamıştım. Ama evet.
Arkadaşlar yok bir şey. Burada şimdi ismini göstermeyeceğim. Favorin, favorin hangisi? Futbol, basketbol, tenis, bowling, diğer yorumlara yaz. Hangisi? Ali burada kartları izlemiş. Bu arada Efe ile Tubi, Efe'nin oyun şeyinde de kartlar açıyor. Ronaldo, Messi çıkıyor.
Aynen. Neymar çıkıyor.
Ee, hep Ali kartları açılmışını izlemiş. Burada da ismini göstermiyorum. Ne diyor Ali? Hangisini daha çok seviyorsun?
Ben seçeceğim Ömer sana diyeceğim.
Evet burada futbol. Ali neleri izliyorsun Ali?
O, onu ona çık.
Burada bir daha çıktı. Ne kadar çok uzun oynuyor. Bir sonraki video hangisi olsun diyor. Bedava tam hesap. Bedava diğer polis hesap. Bedava Blue T V hesap. Ya da değer. Aa, hayır hayır hayır. Kuzey Yanık T V'yi de şey yapıyoruz burada. Ali.
Ayşe bence yeter, bayağı bir YouTube'da dolandım.
Ama olmadı bu.
Şimdi YouTube'dan çıktık arkadaşlar. Ali'nin asistanına iki üç soru soralım ve artık video burada bitsin.
Fark ettim.
Ali uyuyordu Ömer. Ne fark etmesi? Çarkı oyununda şey oldu.
Arkadaşlar neden izin verdim?
Yarınki hava durumu. Anlamadık mı lan bu?
İzmir'de yarın için beklenen hava durumuna göre sıcaklık on dokuz derece ve güneşli bir hava var.
Kız.
Aynen. İyi bu. Evet arkadaşlar. Ne süre tuttunuz be? <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.